Arkadaşlar merhaba. Yılın ikinci kahvaltısında yine beraber olduk. Toplantımıza başlamadan önce birkaç şey söyleyeyim. Bir hafta önce 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Bayramımızı kutladık. Dün 29 Mayıs İstanbul'un fethinin 572.
72.
yılını kutladık. Bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Fatih Sultan Mehmet ve tüm silah arkadaşlarını ve katkı sunanları şükranla, minnetle anıyorum. Yine ulusal gündemle ilgili, ulusal gündemimiz biraz daha yüklü, daha çok siyaset üzerinden çok tartışılacak. Pendik'le ilgili konuşabileceğimiz birkaç tane şey olabilir. Ben kısaca birkaç dış politika ile ilgili başlayıp birkaç şey söyleyeyim. Maalesef dünyadaki bu önemli gelişmeler bizim jeopolitik durumumuz hep tartışılıyor ya, işte tam da bu jeopolitik durumumuza uygun gelişmeler. Rusya-Ukrayna savaşı, işte Suriye'deki gelişmeler, İsrail'in faşizmi, en son biliyorsunuz Pakistan, Hindistan atışması. Tabii bunlar sürerken dünyada hepimizin de arzu ettiği bir barış diplomasisi de <coughs> hızla sürüyor. Bizim için ayrıca önemi olan bu barış diplomasisinde Türkiye'nin üstlendiği önemli rolü ben takdirle karşılıyorum ve buna katkı sunanlara özellikle dışişleri diplomasimizi tebrik ediyorum. Bunun yanında işte yine bizi daha çok şey yapan Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle çok son günde gazetecilerden birkaçı da herhalde bu meseleye karışıp davalık oldular. Kurultaylarının ve il kongresinin kayyum meselesi. Ben ülke için daha çok yani üzerinde durmayı arzu ettiğim şey bir barış süreciyle ilgili birkaç şey söylemek isterim. İki, yeni anayasa çalışması ile ilgili birkaç şey söylemek isterim. Yine Türkiye'nin güncel durumuna dönük birkaç, yani hep bunu söylüyoruz, bir şey değişmiyor ama yine söylemekte fayda var. İlçeyle ilgili çok konuşacağımız şeyler varsa bunlara da yine benim söyleyeceğim birkaç başlık altında soracağınız şeyler varsa bunlara ben cevap verebilirim.
Cumhuriyet Halk Partisi önceki Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemleri üzerine Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açtığı bir soruşturma olduğu söyleniyor. Bunun üzerine kongrenin iptal edileceği söyleniyor. Bu gerçekten bu şekilde mi ilerledi bu süreç? Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski bir Pendik İlçe Başkanı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci?
Teşekkür ediyorum Samet.
Kamuoyunda böyle bir yaygın bir haber dolaşıyor ama gerçek durum bu değil arkadaşlar. Gerçek durum Bursa İl Başkanı'yla tam şimdi hatırlayamıyorum bir kurultay delegesinin kendi arasındaki tartışmadan bu kurultayın tartışmalı ve şaibeli olduğuna dair bir iddiayla dava açılması. Bu davayla Kılıçdaroğlu'nun ya da partinin çok bilinen insanların çok bir dahili söz konusu değildir. Fakat buradaki kurultay meselesine genel başkanın bir dahili yoktur. Genel başkanın bir televizyon programında, ben o programı izledim. Televizyon programında söylediği şey aynen şöyledir. Bu kurultayın nizami olmadığına dönük iddialar var. Parti yönetimi bunlara güçlü bir şekilde itirazını ortaya koymalı. TV yüzdeydi herhalde, arkadaşlar açıp izleyebilir. Bundan sonra tabii şöyle, genel başkanın bunu söylemesi böyle bir itirazın olduğunu daha fazla meşrulaştırdı ve duyulur yaptı. Vatandaş da daha çok bunun üzerinden Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu meseleye müdahil olduğunu, ama yasal olarak Kemal Bey bu sürecin müdahili değil. Ayrıca Nevşen Mengü'ydü sanıyorum. Onunla ilgili de dün avukatı suç duyurusunda bulundu. Onun yaptığı bir açıklama dolayısıyla. Asıl bir de tartışılan şey şu. Partiye kayyum atanacak mı? Bu kayyum Kılıçdaroğlu olacak mı arkadaşlar? Ben Türkiye'de Ana Muhalefet Partisi bugünkü konumuyla hani kamuoyunda birincidir değildir. Bu seçimler olduğu zaman çıkar. Partiler böyle bir ajitasyon yapma hakları vardır. Ama bugünkü yasal sonuçlarda Ana Muhalefet Partisi, ki bu Ana Muhalefet Partisi Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'de siyasi parti olmasının dışında kapsadığı, etki ettiği başka alanlar da var. İşte kurucu parti olması, Cumhuriyet'in örgütlenen nüvelerinin bu partiyi kurması, her şeye rağmen dünyanın en eski partilerinden birisi olması, geleneği olan bir partinin olması, böyle bir geleneği olan partiye kayyum atamak o kadar kolay değil. O kadar haklı bir sebep ben bulabileceklerini öngörmüyorum. Ama şöyle bir şeyi, şunu ölçülü şunun için davranıyorum. Ben hukuka saygı duyan birisiyim. Hukuki süreçlerin sonuçlarına da saygı duymamız gerekiyor. O da kamuoyunun vicdanını tatmin etmeli tabii. Şu doğru değil. Bu partide genel başkanlık yapmış, genel başkanlık seviyesinde üst düzey siyaset yapmış hiçbir insan <laughs> böyle bir süreçten sonra bir kayyum talebinde bulunmaz. Bu kayyumu da kabul etmez. Yani ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun da işte bugün belki çok yaşlandılar ama Sayın Altan Öymen'in de bundan önceki genel başkanlar için söylüyorum. Sayın Çetin, Hikmet Çetin'in de böyle bir şeyi kabul edebileceklerini çok öngörmüyorum. Ben kayyumun olabileceğini de çok öngörmüyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin eğer şu olduysa bunu çok siyasi partiler yasasında çok tartıştığımız bir şeydi.
Yani eğer bir suç varsa kişiyi bağlar. Samet'i bağlar bu. Partiyi bağlamaz. Kişiyi ceza, yani bu AKP'nin kapatılma sürecinde de, Refah'ın kapatılma sürecinde de başka partilere açılan HDP, yani daha çok bu konuda yanlış hatırlamıyorsam herhalde HDP ve Milli Görüş geleneği en fazla kapatılmaya dava açılıp maruz kaldılar. Ben bunları da doğru bulan birisi değilim. Dolayısıyla o süreçle ilgili özetle Sayın Kılıçdaroğlu'nun da diğer etkili partilerimizin de bir kayyum talebi, bir kayyum beklentisi olacağını öngörmüyorum. Tabii ben genel başkanı çok birebir, hani şöyle değil, bizde siyasetçiler şöyle der, ya tanıyorum ya Kemal Kılıçdaroğlu'nda Kemal'cim nasıl, öyle bir ilişkim yok arkadaşlar benim. Yani ben de belki biraz daha yani Kemal Bey'in elini onun çok aktif olduğu dönemde benim de çok aktif görevden olmam dolayısıyla çok tokalaştık, çok konuşmadık yani karşılaştık. Onun dışında tabii onun kariyer planlamasında ne var çok bilemem. Sadece ben partideki hassasiyetlerden dolayı böyle bir sürecin olacağını öngörmüyorum. Şöyle, Türkiye'deki maalesef dernek kongreleri dahil olmak üzere bir takım zaaflar hep tarif edilir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayıyla ilgili de bir takım iddialar var. Bu dediğiniz işte bir takım para ilişkilerinin olduğu konusunda. Bunlarla ilgili ben de takip ediyorum. Henüz somut ya Ahmet Mehmet'e 1000 dolar verdi, bunun da veya 1000 lira verdi, bunun da şeyi şudur, kanıtı şudur şeklinde bir delile, bir kişiye rastlamadım. Emin olun ki.
Yani bu kadar şaibenin, yolsuzluğun konuşulduğu bir ortamda Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü yönetiminin bu iddiaların hiçbirine cevap vermeden bu işi tamamen siyasete döküp bir siyasi davranış içinde bulunması, partinizin tabanında verdiği bu rahatsızlığı siz de görüyor musunuz? Yani şu anki mevcut <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin bu tutumunun doğru olduğunu düşünüyor musunuz? Yorumunuzu merak ediyorum.
İbrahim, evet, pardon.
Partinizle alakalı şöyle bir iddia var. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde farklı grupların oluştuğuna dair. Ekrem İmamoğlu'nu sevenler, Kemal Kılıçdaroğlu'nu sevenler, Mansur Yavaş'ı sevenler ve son olarak Sayın Özgür Özel'i sevenler şeklinde 3-4 farklı grubun oluştuğu ve bu grupların kendi içerisinde bir mücadele verdiği iddia ediliyor. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde etkili bir isim olarak, Trabzonlu bir isim olarak neler söylemek istersiniz?
Samet kardeşimizin söylediği yerde. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde belli durumlara farklı tutumlar belirleyen insanlar grupları var. İnsanlar da var. Bunların kendi aralarında oluşturdukları gruplar da var.
Özür dilerim, cümleyi şöyle toparlayayım. Yani günübirlik kavgaların dışında temelde bir eksen kavgası mı var soruyorum ben.
Hı hı.
Bu önemli bir soru. Teşekkür ediyorum abi.
Buraya ufak bir şey daha ilave edebilir miyim? Yani geçirmeye çalışıyor diyor ya başkanım. Bunu da Ekrem İmamoğlu'nun büyükşehirdeki ekonomik gücü sayesinde hem parti kongresini hem Cumhurbaşkanlığı sürecini parayla yürüttüğünü ve bu sağladığı söyleniyor.
Şimdi o da bak, o onların içerisindeki mesele şimdi.
Benim Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili şimdi çok soru oldu ama genelde birincisi şu. Parti içerisindeki farklı grupların farklı tutumlardan acaba farklı arayışlar olabilir mi partide? Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi kendi içinde demokrasisini olgunlaştırmaya çalışan bir partidir. Bu şu demek değildir. Kendi içimizde yaşadığımız aksaklıkları ben kişisel olarak görmüyorum anlamına gelmez. Cumhuriyet Halk Partisi işte kendi üstlendiği misyonla beraber, hani böyle ajitasyon olsun diye şuydu buydu demek istiyorum. Üstlendiği misyonla beraber kitle partisi. Dolayısıyla bu partinin içerisinde de yasaya uygun gereklilikleri yerine getiren herkes partiye üye olabilir ve her türlü seçme seçilme hakkına sahiptir. Bunun Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğini ne kadar benimsediği konusunda bir tartışma parti içerisinde de var. Bu partiye katılanlar <clears throat> arasında. Yani ben çok daha ileri şey söyleyeyim. Burası yani durum anlaşılsın diye. Altılı Masa'nın önemli figürlerinden birisi daha sonra çıktı açıkladı. Dedi ki ben dedi Cumhurbaşkanlığı seçiminde Tayyip Erdoğan'a oy verdim. Şimdi maalesef demokrasimizin, performansımızın, siyasi performansımızın çok kötü bir örneği bu. Yani siz bir yerdesiniz, başka bir yere oy taşıyorsunuz. Siz ve sizin kitlenizin güvenilirliği. Yani ben yaşamda güvenilirliği önemserim. Şöyle bir kaygıyı da çok gütmem bilirsiniz. Ben düşündüklerini söyleyebilen birisiyim. Bundan dolayı parti içerisinde de zaman zaman eleştirildiğim oldu. Ama partide her arkadaşımız eleştirilir. Ben şunu gurur sayarım. Düşündüklerimi doğru açıklayabilmekten dolayı eleştiriliyorsam ben bunu kendim için gurur sayarım. Zaman zaman düşüncelerimizi doğru aksatamadığımız ve aksattığımız kadarının da yanlış anlaşıldığı olaylar oldu. Ve bunlardan da zaman zaman üzüldük. Biliyorsunuz bu İmam Hatiplerle ilgili bir şey oldu. Orada ben daha sonra evet, daha sonra ben şeyi dinledim.
En sıkıntılı durum oydu yani.
Çok istediğimi de çok anlatamadım. Onlar da istediği gibi biraz anlattılar. Ben onlarla kişisel olarak da karşılaştık. Biraz tartıştık da. Ben onu da bilmiyordum. Mesela bizim hemşerimiz olan birisiydi onun başkanı da. Böyle bir gerginlik de oldu aramızda. O da şöyle anladı. Ben sanki orada bir grupla ilgili ya bunların zeka seviyesi şudur budur. Ya kardeşim yani o da bana diyor ki ya işte Bayram da oradan 100 puan tuttu. Ya kardeşim tartışma konumuz bu değildi. Neyse bu yanlış anlaşılma. Onun dışındaki her türlü tartışmayı ben hak sayarım. Siyaset yapıyorum. Herkesin yerine bunu sorma hakkı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu şeylerin farklılıklarının olması farklı bir parti çok çağrıştırmaz. Zaman zaman bu oldu arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bu gördüğümüz partilerin hepsi Cumhuriyet Halk Partisi içerisinden ayrıldı. Ama Gerçekten siyasi dayanağı olan partiler bir şekliyle başka parti adlarında da olsa yoluna devam etti ama alternatif koyamayanlar maalesef kapandı. Yani kendini sosyal demokrat kabul edip yoluna devam etmek isteyen partiler kapandı. Böyle bir yol haritası var. Parti içerisinde bu çok sesliliğin, onu söylemek istedi herhalde Samet, çok sesliliğin zaman zaman nezaket kurallarını aşıyor olmasına ben değindim. Evet, ben de böyle bir şey görüyorum. Zaman zaman bu çok sesli, farklı bakışlar, farklı değerlendirmeler nezaket kurallarını, hatta partinin kurumsal kimliğini yok sayar şekilde partinin kurumsal kimliğini temsil eden genel başkanımız, il başkanımız, ilçede ilçe başkanımız bunun gereğini daha sıkı takip edip kamuoyunu da bu konuda bilgilendirmeli. En azından sizinle sanıyorum 5-10 gün önce bir kahvaltı yaptı ilçe başkanımız sizinle. Orada kamuoyunu, yani basını ikna edecek bir açıklama yapmalı. Çünkü parti bu arkadaşlar temsil ediyor. Bizim de partili olarak bekleyişimiz budur bunlardan. Ekrem İmamoğlu meselesi birkaç şeyle ilgili. Şimdi Türkiye'de siyaset ve yönetim hep lider endeksli olduğu için bu liderin nasıl olacağı konusunda ciddi bir tartışma var. Yani Ümit arkadaşımızın dediği gibi Tayyip Erdoğan kimliğinde bir lider mi? İşte Kılıçdaroğlu gibi bir lider mi? Buna tam zıt kim var? Erdal İnönü gibi bir lidermiş. Şimdi aklıma geldi. Yani Erdal İnönü burada bilenler bilir. İnanılmaz naif bir adamdı. Yani Özal gibi bir adamla mücadele ediyor.
Mecliste fizik problemi çözer.
Evet. İnanılmaz bir adamdı. Yani nasıl bir lideri tarif ettiğimizle ilgili. Zannediyorum ki siyasette iktidar hedefleyenler toplumun dokusuna çok dokunmadan iktidar olmak isterler. Yani biz buna siyaseten oportunizm diyoruz. Bunun sonu mutlak otoriteye gider arkadaşlar. Yani o zaman itfaiye müdürü şöyle der. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayesinde yangını söndürmeye gidiyoruz. Bir güvenlik araştırması yapılacaksa Sayın Cumhurbaşkanımızın izniyle, bu demokrasilerde biraz sıkıntılı bir durumdur. Bunu elbette ki Cumhurbaşkanı böyle demiyordur ama hani bu cemaat imam ilişkisi bizim kültürümüzde vardır. Ben totaliter bir liderlikten ziyade örgütünün eleştirebildiği, gerektiğinde kurultayda değerlendirmeye tabi tuttuğu, kararlarını da demokratik süzgeç ve nezaket kuralı sürecinde etkileyebildiği bir liderliği arzu ederim. Ama bu disiplinsizlik değildir. Liderlerin vizyonu olmalı, güven vermeli, sürdürülebilir politikaları olmalı. Böyle günübirlik, işte bu soru da geldi, ayaküstü kararlarla siyaset çok sürdürülebilir bir şey değil. Özgür Bey, Ekrem Bey'den sonra, Ekrem Bey'in durumuna şöyle getireyim bir Trabzonlu olarak. Ben Trabzonluyum.
Yani şey olanlar bilir, Trabzon'la ilgili inanılmaz bir gönül bağım vardır. Ülke yönetimi söz konusu olduğunda tabii bu hemşerilik ötesinde benim başka bir değerlendirmelerim olduğunu kabul edersiniz. Ekrem'le biz aynı köylü sayılırız. Yani köylerimiz arası 5 kilometre var mıdır Metin abi? Bence o kadar vardır. Yani çok yakındır. Ama bu siyasi değerlendirmelerde parti içinde de parti dışında da benim için bunlar çok bağlayıcı olmaz. Ben lider tarifiyle beraber bu soruda parti içerisindeki çok sesliliğin çok zarar getireceğini düşünmüyorum. Ama parti içerisinde bu çok sesliliğin siyasetin nezaket dışına taşmasına parti yönetenler mutlaka müdahale etmeliler. Bu doğru bir şey değil. Nasıl ki ülkeyi yönetenler nizam dışında hareket edenlere müdahale ediyorsa partiler de böyledir, dernekler de böyledir. Benim bir iş yerim var burada. Bu iş yerinin söylenmiş olan ve söylenmemiş olan kuralları var. Hepimiz, ben de dahil olmak üzere bu kurallara uymak zorundayız. Yani sizin bir yayın organınız var, bir yayın politikanız var. O yayın, yani sizinle beraber çalışmaya gelen her arkadaş o yayın politikasına uymak durumundadır. Ama buna uymayabilir, itiraz edebilir, dışına çıkabilir. Ama bu dışına çıkması da orada olmamış şeyleri olmuş gibi göstermesi çok doğru değil. Ama parti içerisinde son dönemde bu farklılıklar, şimdi iktidar motivasyonu inanılmaz bir etkidir. Bizim gibi ülkelerde en önemli şey iktidar olma ya da iktidarını koruma motivasyonudur. Bu yolda giderken maalesef centilmenliğe uygun olmayan bir takım tutumlar her partide oluyor. Bunların olmamasını biz arzu ediyoruz. Partiler arasında da bu itiş kakışın olması çok anlaşılır değil. Doğru bulmuyorum. Ben de gözlemliyorum bunları. Kendi içimizde de bunları konuşuyoruz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bütün bunları aşabilecek bir örgütlü gücü olduğunu içinden birisi olarak, bak hamaset yaparak, politika yaparak söylemiyorum. Yani ben de yaptığım eleştirileri partinin tüzüğüne uygun olarak yapmaya çalışıyorum. İşte Metin abinin hatırlattığı ilçede de bu meseleyi daha önce de konuşmuştuk. İlçe başkanı bununla ilgili bir toplantı da yapmıştı. Sanıyorum sizin de ayrıca bir basına bilgilendirme de yapmıştı. Tabii İbrahim abinin bir sorusunda <laughs> o yine alırım dedi. <laughs> İşte şey sormuştu yani siyaseten yaptığınız şeyler bazen yasaya uygun olabilir ama siyasetin kendi içerisinde yazılı olmayan kuralları var. Zaman zaman ona da uymanız lazım. Belki de en çok kamuoyunda tartışılan şey bu oluyor bazen. Yani o yazılı olmayan ama hepimizin uymak zorunda olduğumuz kurallara siyaset yapan, önde olan insanların daha fazla katkı sunması gerekiyor. Şey düşünün, siz gazetecisiniz. Ekrem İmamoğlu yargılanıyor. Tutuklama yok. Haberi bile okumaz insanlar. Yargılanıyorsa ben şöyle derim. Mahkemeler orada iddia eden iddiasını gerçekleştirsin. İşte savunan savunmasını yapsın. Mahkemede karar versin. Ama bu mesele tamamen siyasi bir hesaba dönük bir mesele haline geldi. Örnekleyeceğim.
Ankara, Türkiye'nin tartışmasız en tartışmalı belediye başkanı Melih Gökçek'ti. Her yönüyle, yani hırçınlığıyla, yaptıklarıyla, agresifliğiyle, gücüyle vesaire. Belki Türkiye'de beyefendiliğiyle anılan Kadir Topbaş vardı işte, Kadir abi. Yani muhalefet edenler bile bir şey demiyordu ya Kadir abi. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı vardı. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı. Sanıyorum iki tane daha Orta Anadolu'da Niğde, iki belediye başkanı da
Ve görevden alındılar.
Nevşehir.
Nevşehir'de Niğde miydi? Tam şeyini hatırlamıyorum. Bu belediye başkanları görev direndiler.
Dakika.
Yani herhalde hepsi direndi. Hatta Bursa Belediye Başkanı epey atarlı giderli direndi. Bunlar görevden alındı ve arkadaşlar bir soruşturma bile açılmadı. Yani niye olduğunu biz hala bilmiyoruz ki.
Açamazlar.
Bunlar da bilineni diğerlerini ben çok bilmiyorum ama mesela Melih Gökçek'le ilgili hala konuşulan 1 milyar dolarlık bir ne parktı? Bir park.
Anka.
Anka Park.
Anka Parkı adını unuttum. Bir soruşturma açılmadı. Bence partiler değil, Cumhuriyet Savcıları bununla ilgili kamuoyunu ikna edecek bir tutum ortaya koymalıydılar. Bunun gibi benzeri ben yani bunlar çok sivri olduğu için örnek verdim ama geldiğimiz günümüz Türkiye'sinde Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ. Son seçimlerde herhalde İstanbul'da %5 civarında oy almışlar, yanlış hatırlamıyorsam.
Üçüncü parti İstanbul'da.
Üçüncü parti. Önemli bir bilinirliği oldu diyelim. Yani etkisi ne kadar onu çok bilemiyorum. Bu partinin genel başkanı benim de vicdanımı rahatlatacak şekilde bir tutuklama olmadı. Yani soruşturma açılabilir mi? Açılabilir. Yani bir iddia varsa bu soruşturulabilir. Bu dava Antalya'daydı, Manisa'ya alındı, Manisa'dan Ankara'da restorandan alındı, buraya getirildi, tutuklandı. Ya ne oluyor diyemedik. Benzeri önemli bir şey. Can Atalay, biliyorsunuz milletvekili seçildi. Can Atalay Gezi Park'ın aktivistlerinden birisidir. Benim bildiğim de birisidir. Ama Can Atalay'ın etki alanı daha çok Türkiye'nin çok tartıştığı davalarda iddialı bir avukat olması. İşte Soma biliyorsunuz daki 301 kişinin, bir de bu tren kazası ile ilgili çok etkili ve kamuoyunu etkileyen bir avukat olmasının ötesinde ona suç isnat edebilecek, yani tutuklamasını gerektirebilecek bir durum yok. Can Atalay milletvekili seçildiği halde bırakılmıyor ve Can Atalay hakkında ilginç olan şey şu arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi
Hak ihlali.
hak ihlali olduğuna karar verip milletvekilinin iade edilmesi gerektiğini düşündü ama Can Atalay cezaevinde. Anayasa Mahkemesi bunu verdi. Şimdi hukukun bu kadar ters işlediği bir ülkede ben Şunu bilemem. Yani hukuk sürecine yakınlarım da olsa, rekabet ettiklerim de olsa, bilmediğim, kesin bilmediğim bir şey varsa bir şey söylemeyi nezaketen, ahlaken doğru bulmam. Bir şey düşünürüm yani benim çok yakın arkadaşım tutuklanmıştır, üzülürüm yani onun bilirim ama bununla ilgili bir açıklama yapmak çok doğru değildir. Ama buradaki temel mesele kamuoyunun vicdanını rahatsız eden mesele Ekrem İmamoğlu'nun ne kadar usulsüzlük yapıp yapmadığı değil. Kamuoyu bununla ilgilenmiyor, gerçek kamuoyu. Gerçek kamuoyu şundan ilgileniyor. Kardeşim bu davalar herkes için yargılama sonuçlarına kadar dışarıda tutuksuz devam ettiği halde Ekrem İmamoğlu için ve benzerleri için neden tutuklu? Yani siyasidir bunun yanı. Yoksa Ekrem İmamoğlu bu davaların hepsinden yargılanabilir, hepsinden aklanabilir de ceza da alabilir. Sayın Erdoğan'ın Akbil davasıydı herhalde. Çok meşhur olan bir dava. Hatta bu Rahmi Koç ya burada 1 milyar dolar para aklandı gibi bir iddiası vardı. Bu davadan yargılandı, bir kısmından bir kısmı seçildiği için ertelendi. Yargılama olabilir. Bu iddia doğrudur. Bir tutuklama yapıp, tutuklama yaptığınız yer 16 milyon insanın seçimle iktidar olmuş bir belediye başkanı. Bu belediye başkanının şöyle bir özelliği de var. İki özelliğinden dolayı önemli. Bu belediye başkanı bir cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor ana muhalefet partisinden. İkincisi, bu belediye başkanı daha önce kazandığı seçimle ilgili seçim iptal ediliyor. Aynı zarfta attığımız 4 tane oyun 3 tanesi kabul ediliyor. Bir tanesi kabul edilmiyor. Ve daha sonra yapılan seçimde 13 bin farklı sanıyorum. Bu fark 1 milyon oluyor. Bu şu demektir. Kamuoyu vicdanını yaraladınız. Yoksa Ekrem İmamoğlu o zaman çok bilinen bir adam değildi. Şimdi Ekrem İmamoğlu çok bilinen bir insan. Herkesin onun hakkında bir fikrinin olması çok normal. Şimdi süreç böyle işleyince vatandaşın vicdanında şöyle bir durum var. Kardeşim siz bununla siyasi performansla baş edemeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Bunun performansını olumsuz etkileyecek ne gerekliyse bunu yapıyorsunuz. Tutukluyorsunuz onu. İşte sonra da böyle bir sürü absürt şeyler konuşuyoruz. Bunu da doğal olarak bir partinin mensubu olan bir partinin genel başkanının sanıyorum hala İstanbul'da da devam ediyor. Anadolu'da da her hafta bir miting yaparak protesto etmesi kadar normal bir şey yok. Ayrıca hiçbir siyasetçi, bir gazeteci bile bu durumu atlayamaz. Çok önemli bir şeydir. Olayları üst üste bağladığınız zaman. Bir de Türkiye'nin geldiği süreçte olaylar o kadar, yani buradan biraz da şeye bağlıyım, üst üste gelişiyor ki. Şimdi Türkiye bir barış süreci ilerletiyor. Ben kesinlikle tartışmasız barış sürecinden yanayım. Ben barıştan yana birisiyim. Bu kiminle kimin arasında olursa olsun. Unutulmaz bir sürü acı var mı? Bir sürü acı var. Doğru. Unutulmaz acıyı daha büyüterek bu acıları bastıramayız.
2024-2025 eğitim yılı sona eriyor. Ben tüm eğitim bileşenlerimize teşekkür ediyorum. Onlara, çocuklarımıza ve eğitim bileşenlerimize iyi tatiller diliyorum. Önümüzdeki hafta Kurban Bayramımızı kutlayacağız. Umuyorum ki Kurban Bayramı ülkemize ve tüm insanlığa sağlık, huzur, barış getirir. Hepimiz de bayram tadında bir bayram geçirelim, mutlu yaşayalım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz ve güle güle diyorum. <laughs>